Babam görüşürüz. I left the apartment. Hello.
<laughs> Those, they're terrible and they were so expensive.
Let me check the lenses.
We're gonna make a video.
Doğru söylüyor. Gidip Olesia'ya bir klip çekeceğiz bugün.
Is it real viscose?
You like it?
Yeah, I love the color.
Ajansa geldik, hazırlıklarımızı yapacağız. Müzik videosunu kaydetmeye başlayacağız. Değil mi Olesia? Müzik kaydını geçen hafta aldık. Arkadaşlarımızdan bir tanesine gönderdik ve mix masteringini yapacak. Yarı halde hazır. Hangi kanalda yayınlayacağımıza henüz karar vermedik. Belki Olesia kendi kanalında yayınlar. Belki de benim kanalımda şarkılar, çalgılar, çengiler diye bir oynatma listesi açarım, oraya atarım. Bakacağız, göreceğiz. Arka plan sadece perde olacak. What do you think, Olesia? Are we gonna be able to achieve it?
Yes.
How much you're sure out of ten?
Six.
Out of ten?
Six.
Çok uzatmadan bakalım, deneyelim, görelim, becerebilecek miyiz acaba? Sahneyi hazırladık, arka tarafı boşalttık. İki tane kameramız var. Biri burada, biri burada. Genel açıyı alacak olan kameramızın görüntüsü bu. Diğerinden gelecek görüntü de bu. Daha yakından bir görsel. Close-up shot alacağız buradan. İki görüntü arasında gidip geleceğiz sürekli. Hadi hep beraber şarkının ufak bir kesitini dinleyelim. Tamamını dinlemek istiyorsanız aşağıdaki linke tıklıyorsunuz ve YouTube'a gidiyorsunuz.
Мене не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш знайти. Цим дощем дивись, я можу ще, регтайми без зупину, ми розіб'ємося вщент, лишимось живими.